Değerli dostlar, bir video daha yapma ihtiyacını hissettim. Deprem konusunda, inşaat konusunda olan hocalarımızdan televizyonlarda, açık oturumlarda görüyorsunuz, açıklamalar görüyoruz. Ee, ama çok enteresan bir şey var. Maalesef hükümetimizin pek çok, özellikle bilim adamının bu deprem felaketinden çıkarılacak derslerle ilgili olarak söylediklerine hala itibar etmediklerini görüyoruz. Çok enteresan. Mesela bir hocamızın deprem konusunda çok doğru tespitleri, çok doğru analizleri olan Sayın Profesör Doktor Naci Görür'ün bir açıklamasına bugün şahit oldum. Artçı depremlerin olduğu, fay hatlarının kırıldığı, halen de bu depremlerin yoğun bir şekilde artçıların özellikle devam ettiği, biliyorsunuz daha bir gün evvel Niğde'de de yine beş nokta üç şiddetinde oldu ayrı bir deprem. Ee, pek çok yerde inşaat için beton dökümlerinin yapıldığından bahsediyor. Bu olabilecek en büyük hata diyor. Bilim adamları devamlı uyarıyor. beş kişi, on kişi, yirmi kişi, otuz kişi ve bu adamların yıllardır da söyledikleri, ben bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde, ondan sonraki depremlerde, yaşananlarda hep söylediklerini, İzmir Bayraklı'daki depremde yaptıkları bütün tespitleri dinledim, hepsini izlemiş bir kişiyim, hepsinde de söyledikleri doğru. Ama böyle bir ortamda bile şunu görüyoruz. yirmi gün sonra dünyanın en ağır deprem vakalarından, en felaketlerinden biri Türkiye'de oluyor. Arkasından sanki bunları hiçbir Türkiye'deki bilim adamı söylememiş, en iyi hükümet, en iyi Çevre Bakanlığı, en iyi Altyapı ve Bayındırlık Bakanlığımız, işte Ulaştırma Bakanlığı biliyorsunuz. Sanki onlar biliyormuş gibi, en iyi bunlar biliyormuş gibi ya e, uyarılara da dikkat etmediklerini görüyorum. Ne kadar enteresan bir şey. Yani burada bir iletişim sorunu var. Bir anlama sorunu var. Yani gerçekten bir anlama sorunu var. Ama en ufak bir öneri, eleştiri bilmem ne olduğu zaman yani duyduğumuz en çok açıkla bunları not ediyoruz. Ya kardeşim, bu ülke bizi, bu ülke yönetenlerin değil, bu ülke hükümetlerin değil, bu ülke bakanların, bürokratların, genel müdürlerin, siyasetçilerin değil. Bu ülkede devlet siz değilsiniz. Bu ülkede devlet Türk halkı. Bu ülkede devlet benim, biziz. Ailem, akrabalarım, arkadaşlarım, vatandaşlarım. Sizler bizlerin geçici bir süre atadığımız, bizim vergilerimizle maaş alan, bizim vergilerimizle makamlardan tasarruf etmeyen, en lüks, en pahalı arabalara, en büyük böyle makam odalarına sahip olan insanlarsınız. Bizler hancıyız, sizler yolcusunuz.
Size insanlar, Türk halkı, muhalefeti, basını, şusu busu diyor ki bunu yapmayın diyor. Şöyle yapın diyor. Yani muhalefeti her zaman eleştirebilirsiniz. Ama diyorlar ki o bölgelerde derhal ama derhal yabancıya konut satışını, arsa satışını yasaklayın. Bir saatte alınacak bir karar. Bir saatte. Yani siz de hani insanları not ediyoruz diyorsunuz ya. O not etme sürelerinde oturup alacağınız bir kararla bu deprem felaketi ve yaraları sarılana kadar o, oradan, o bölgelerden, Antakya'dan, Maraş'tan göç edenler belki şehirlerine tekrar dönene kadar, normal hayatlarına dönene kadar sadece orada değil, aynı zamanda bütün Türkiye'de bu kararın alınması lazım. Yabancılara konut, arsa ya da başka bir gayrimenkulün satışının yasaklanması gerekiyor. Yani bu bir iletişim sorunu, anlama sorunu, dinlememe sorunu. Yani her şeyi en iyi siz bilemezsiniz. Siz yüz tane şeyi iyi biliyorsanız ya bir tane doğruyu da ben bilirim belki. Belki de arkadaşım bilir. Belki de muhalefetten biri bilir. Belki de bir hoca bilir. Belki bir bilim adamı bilir. Bir itibar edin. Yani bir dinleyin. Bakın çok önemli bir şey. Yabancılara hiçbir şekilde gayrimenkul satmayın bu dönemde. Bu depremzede vatandaşlarımızın göç ettikleri şehirlerde bu kira sorununda ve pek çok çok daha büyük sorunlar yaşamasına neden olacak. Siz bunu bir ay sonra alırsanız bu ülkenin ekonomisine daha da büyük bir darbe vuracaksınız. Türkiye'nin milyonlarca kira davalarına bir milyonlarca daha katlanmasına neden olacaksınız. Bu fırsatçılara neden olacaksınız. Bunun e, istismar edilmesine neden olacaksınız. Acil almanız gereken kararlar öncelikle bu. Hangi deprem bölgesinde, hangi zemine, hangi yeni arsaya, hangi müteahhitin kaç tane TOKİ konutu yapacağını ve buna bir yıl içinde bitirip halka sunacağınız değil. Ondan daha önce almanız gereken tedbirler bunlar değil. O iş bir süreç. O neresinden baksanız en az bir yılla, hatta daha uzun, siz bir yıl diyorsunuz ama o iş bir yıldan çok daha uzun sürecek. Şu anda birkaç gün içerisinde bile alabileceğiniz toplumu rahatlatacak bütün Türkiye olarak. Şu anda çünkü o deprem bölgesinin bütün sıkıntılarını bütün Türkiye yaşıyor. Bakın size bir örnek vermek istiyorum arkadaşlar. Ee, Türkiye'nin Pamuk ipliği ya da iplik üretiminin en büyük merkezlerinden biri Kahramanmaraş'tır. Neredeyse Türkiye'deki üretilen pamuk ipliğinin yüzde altmışı yetmişi Kahramanmaraş'ta üretilir. Bir başka örnek vereceğim değerli arkadaşlar. Türkiye'de bu pek çok ünlü marka kot kumaşı var ya, kot markaları biliyorsunuz. Cim markaları, şunlar bunlar diyoruz. Bunların yüzde yetmişi sekseni değerli arkadaşlar Kahramanmaraş'ta üretiliyordu. Bakın iyi dinleyin. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? O pek çok ünlü kot markası bile yakın bir gelecekte kot fiyatlarını ikiye üçe katlayacak. Yani bir, ben bunu öngörüyorum bakın. Ben bunu biliyorum. Çünkü müşterilerim var. O bölgede de müşterilerim var. İş yaptığım insanlar. Ben bunu öngörürken bu üretim azalmasının Batı'da, İstanbul'da, İzmir'de, Kastamonu'da, Zonguldak'ta nelere neden olabileceğini öngörürken hükümetin sadece olaya muhalefete bir cevap vereyim, sadece kaç tane çadır yaptık, kaç tane konteyner gibi gönderdik gibi cevaplar vermesi inanın çok amatörce oluyor. Maalesef hükümetimiz bu olayda sınıfta kaldı. Hiç kusura bakmasınlar. Evet, dünyanın en büyük felaketlerinden biri ama siz de iki senelik iktidar değilsiniz. yirmi bir senedir bu işin başındasınız ve bunun olacağını da biliyorsunuz. Bütün bilim adamları da size söylüyor. Ama bu işin bir de ekonomik boyutu var. Daha e, kira bir boyutu, üretim bir boyutu. Yani e, bin işçisi olan bir fabrikanın bakıyorsunuz şu anda işçilerin sekiz yüzü yok. Ya göç etmiş ya hayatını kaybetmiş. Şimdi bunun maliyeti, ekonomik maliyeti, olumsuzluğu sadece rakamlarla ifade edilmez. Bu demografik yapıyı değiştirir. Bu göç dalgasını artırır. Bu istismar etmek isteyen pek çok dış ülkelerin, özellikle komşu, bize e, göç etmek isteyen bir sürü insan var. Afganistan'ından Suriye'sine kadar. Daha o işi çözemediniz ya. O işi çözemediniz. Bu bizim Türk halkının demografik yapısını vurulabilecek, bu yapıya vurulabilecek en büyük zarardır. Bunu halledebilmeniz için dahi hemen çok acil almanız gereken tedbirler var. Vergisel tedbirler var. Sosyal güvenlik düzenlemeleri var. Destekler var. Bu destekleri siz cebinizden vermiyorsunuz. Merkez Bankası Başkanımız Sayın e, Kavcıoğlu çıktı, otuz milyar bağışlıyorum dedi. Zannedersiniz ki kendi şeyini bağışlıyor. Hayır, onlar zaten bizim paramız. Bizim bir cebimizden aldığımız parayı öbür cebimizden bize veriyorsunuz. Bence çok az yaptınız. otuz değil altmış milyar vermeniz gerekirdi. Hatta yüz altmış vermeniz gerekirdi.
Çok bile az verdiler. Özellikle kamu bankaları. Niye? Çünkü daha düne kadar geçen sene sonu itibariyle açılan, açıklanan e, mali verilere göre bu ülkede en karlı kurumlar hangileri değerli arkadaşlar? Bankalar. yüzde üç yüz dört yüz kar etmiş. yirmi milyar on milyar verdik diye bana benim paramla hava atıyor. Geç bunu. Geç bunu. Bunun en az üç katını vermen lazım. Ama bunu öyle veriyorum diye bir tane genel müdürün, bir tane başkanın, bir tane yönetim kurulu başkanın e, inisiyatifine değil, bir yasal çerçevede bundan böyle buradan gelecek paralar buraya akacak. Hani daha önce deprem için toplayıp da depremde kullanmadığınız paraları artık herhalde toplanan paraları sadece bu depremzedeler, bu afet ve bundan sonra olabilecek afetlerde kullanır hale gelirsiniz. Bunların hepsinin özeti iletişimsizlik, anlama sorunu. Dolayısıyla hükümetimizin, başta Sayın Cumhurbaşkanımızın, bütün kamu bürokrasisinin hiçbir eleştiriye, hiçbir tepkiye en ufak bir şekilde seslerini dahi çıkarmadan insanları anlamaya, anlamaya yönelik notlar almaları gerekir. Kim ne de değil, şunu şunu yapalım. Bakın bir sürü öneri sunuyorum, öneri sunuyorum. Şunlar yapılmalı diyorum. Problem burada diyorum. Buna neden olacak? Ya bir tane kot kumaşını bile size örnek veriyorum. Bunu eğer Ticaret ve Sanayi Bakanı ya da sanayiden sorumlu bakanımız öngöremiyorsa, şu anda Tekirdağ'daki ya da İzmir'deki üretimle Uşak'taki battaniyeyi sanki çok büyük başarı gibi bana anlatıyorsa, yani benim gibi insanları sizi bilmem ama buradan giriyor, buradan çıkıyor. Boş işler bunlar. Bu zaten yapmanız gereken şeyler. O Uşaklı battaniye üreticilerinin e, vatanseverliğini ve ülkelerine olan vefalarını, o çalışma azmini ve bu yaraya merhem olmak için katkılarını gösterir. Bundan siz e, nemalanıp hava atmayacaksınız. Siz şu gün itibariyle çözemediğiniz ekonomik, organizasyonel düzenlemeleri yapıp bir an evvel çözmek zorundasınız. Benim burada e, bunu not ettiler mi bilmiyorum. Ben bilgi olarak not veriyorum burada. Yani şunlar şunlar olmalı diyorum. Ama bunu başka türlü anlayıp da vay Cem Ecevit bize bunları bunları diye not ediyorlarsa da o da kendilerinin bileceği bir şey. Hoş geldi, safa geldi. Değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Tekrar tekrar söylüyorum. Allah bize bu acıları en kısa sürede unutmak mümkün değil. Ama bir daha yaşatmasın ve normal hayata, özellikle depremzede vatandaşlarımızın, ailelerinin, hayatta kalanların özellikle e, yaralananların sağlığına kavuşması ve bir nebze ülkemizin e, bu anlamda da huzura kavuşması için dua ediyoruz. Siz de sağlıcakla kalın.